O bir madde üretiyor, furfurol dediğimiz ve o kanseri destekliyor. Bu nedenle hani bu gibi şey. Ben bu arada aşçılık da okudum çünkü. Hani <laughs> bununla beraber ne şey gidilebilir.
Tavsiye ediyor musunuz?
Ya ben galeta hani olarak daha çok tercih ediyorum.
Evet. Uykunuza, günlük hayatınıza olumsuz etki edecek, yaşama ait düşünce, ailesine yeterli olamamak, hayatını eskisi gibi...
Nefes ve ver. Yana al nefes, al nefes, al nefes ve ver. Bir daha yukarıya al nefes, al nefes, al nefes ve ver. Yana al nefes, al nefes, al nefes ve ver. Ne yapıyorduk? Sarılıyoruz hemen omuzlardan. Kendimizi seviyoruz. Kendimi seviyorum. Açalım güzelce, dünyayı sevelim. Bir daha yapalım. Kendimi seviyorum. Dünyayı seviyorum. Harika, süper. Alkış kendimize.
Ben şöyle. Hayır. Şöyle benim. Gelsin, ben hepsini anlatırım size. Merhabalar, ben Nedret Keskin, Bilen Psikoloji'nin kurucusuyum ve bu sosyal sorumluluk projesinde Bayraklı Belediyesi ve Lions'larla birlikte sosyalleşme, yaş almış insanların, yaşlı demiyoruz çünkü ben de gördüğünüz gibi genç bir insan değilim, 60 ve 80 yaş arası insanların hayata bağlanması, sağlık problemlerinde doğru davranma biçimleri, birbirlerini tanıması. Biliyorsunuz pandemi nedeniyle çok fazla eve kapandılar, çok asosyal oldular. Hareketsizlik nedeniyle organ harabiyeti ve yaşlılıklarını daha fazla hissetme gibi sıkıntılar yaşıyorlar. Bizim dileğimiz, isteğimiz bütün İzmir'in ve belki de bunun dalga dalga bütün Türkiye'de birbirine sahip çıkma, komşuna sahip çıkma, birbirini desteklemeyle devam edecek bir dalga projesine dönüşmesi için çalışmalara başladık. 2 aydır çalışma yapıyoruz. 20 kişilik bir grubumuz var. 2 tane eğitim koçumuz, yaşam koçumuz, 5 tane psikologumuz ve belediyeden Rojda Hanım bizim spor hocamız ve gönüllülerimizle birlikte psikoloji, Yaşar Üniversitesi psikoloji öğrencilerinden bugün sınavdalar, bir destek grubumuz var. Gönüllülerimiz var, katılımcılarımızla birlikte haftanın 2 günü 60-80 yaş arası insanlara sosyalleşmesi, vücudunu harekete geçirmesi, 2 tane diyetisyenimiz görev yapıyor, Ege Su ve Nida Hanım. Onlar da yaşlılıklarda beslenmeyle ilgili gerekli bilgi ve desteği veriyorlar. Birlikte yürüdüğümüz çok keyifli bir yol olduğunu düşünüyoruz. Yol arkadaşlarımıza güveniyoruz.